Yani şu 7 Haziran'dan itibaren sonuçta çok bir mesafe de geçti aslında, süre de geçti.
Evet. Tabii.
Bugün bu anlamda 7 Haziran'dan sonraki sürecin netleşecek olması açısından ister koalisyon ister erken seçimin netleşecek olması açısından tabii ki önemli bir görüşme. Tabii ki bu görüşme süreçleri de aynı zamanda muhtemel bir erken seçim olması halinde her iki siyasal partinin seçim sürecinde koalisyona yönelik tutumların da ihtimaldir ki seçim meydanlarında gündeme getirecekler.
Tabii.
Ve her iki siyasal parti de bu konuda ihtiyatlı davranıyor ve mümkün olduğu kadar bu süreçte iyi niyetle bu koalisyon görüşmelerini sürdürmeye çalışıyorlar.
Peki bu görüşmelerdeki siyasi dinamiğin reel hayata etkisini nasıl görüyorsunuz? Mesela ekonomiye etkisini nasıl görürsünüz? Büyük bir farklılık yaratacağını düşünüyor musunuz?
Yani burada
Sonuca ilişkin tabii, sonuca odaklı.
hem Türkiye siyaseti hem ekonomi açısından herhalde bir beklenti var. Yani artık erken seçim ya da koalisyon hangi şık ihtimal dahilindeyse toplumsal kesimler ya da Türkiye'deki ekonomi çevreleri bunun netleşmesini istiyorlar. Ve bugün ister erken seçim çıksın, ister koalisyon çıksın, en azından Türkiye'de 7 Haziran'dan itibaren ortaya çıkan süreçte Türkiye'nin seçimlerle ya da koalisyonlarla bir siyasal istikrarsızlığa gitmeden bir iktidar alternatifinin çıkacağını da en azından bu bugün çıkmasa bile bundan sonraki süreçte çıkabileceğini görmüş olduk.
Evet.
Benim okuyabildiğim kadarıyla da erken seçim kararı verilse dahi Türkiye'de ekonomide ya da diğer alanlarda çok böyle bir çözüm sürecinin dışında bir kriz yaşanmayacaktır. Çünkü sonuçta seçimler bir ülke için her zaman bir çözüm bulma mekaniğidir. Demokratik ülkelerde seçimler tabii ki bir maliyeti var ama öbür taraftan da birçok alanda yaşanan sorunların da önünü açan, Türkiye siyasetinde de bu böyle olmuştur.
Evet.
Seçimler her zaman bir çözüm bulma mekanizması olarak da kullanılmıştır. Ne zaman ki erken seçim kararları alınamamış ve partiler arasında ortak bir erken seçim almaya yönelik süreç işletememişse bu dönemlerde kriz çıkmıştır. Dolayısıyla erken seçimden de bu anlamda korkmamak gerekiyor. Çünkü bunu niye söylüyorum? Bazen bu söylediğim husus eleştirilebiliyor. Şu, Koalisyonu iki parti kurdu ama koalisyon devam ederken çok bir süre geçmeden aktörler arasında, partiler arasında bir kriz çıktığı zaman bunun maliyeti erken seçimden daha fazladır.
Peki efendim.
Ve Türkiye bu anlamda bir belki erken seçimi deneyimleyerek ondan sonra siyasal pozisyonların yeniden üretilmesi gerekiyor.
Peki.